Selam arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle beraber Unity üzerinden basit bir şekilde can barı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce bir tane UI ekliyoruz. UI'dan image ekleyeceğim. Bunun ismini bar diyoruz. Buna kırmızı atacağım. Kırmızı bir rengi olsun. En basit şekilde şöyle büyüttüm. Geldik bu barın ayarlanmasına. Simple bölümünü filled dedim. Radial 360'ı horizontal yaptım. Bu da left'te. Bakın, azalıp çoğalabiliyor. Böyle kaldı. Şimdi bir tane script oluşturup C# folder'dan Health System diyorum. Açıyorum. Ama bunu halletmeden önce karakterimizin hareket kısmına ya da sizin player movement şeyinize gelip buraya bir tane float oluşturuyoruz. İsmine de can diyebilirsiniz ya da İngilizce olsun diye health dedim. Buraya geldik. Bir tane UI kütüphanesi ekleyeceğiz. Kütüphaneyi ekledim. Daha sonra diyorum ki public image health bar. Aşağı iniyorum. Public float current health, yani şu anki can. Bir daha aşağı iniyorum. Bu sefer private float max health eşittir. Bunu 100F yapacağım. Daha sonra aşağı gelip hareketi karakter dedim. İlk önce start'tan karakterimizi tanımlayalım. Karakter eşittir get component hareket dedim, tanımladım. Daha sonra update engine'e gelip current health eşittir karakter nokta health. Aşağı indik. Health bar nokta fill amount eşittir current health bölü max health dedik ve bitti. Bu kadar. Daha sonra giriyorum. Karakterime bastım. Health sistemi bunu attım. Health barı bu yaptım. Evet, bu kadar. Current health sıfırda kalıyor. Şimdi oyunu başlatacağım. 100 olacak. Evet, olmadı. Niye olmadı biliyor musun? Çünkü hareketten health'ı 100 yaptık. Bakın, 100 oldu, fullendi. Aşağı geliyorum. Health'ı azaltıyorum, azaltıyorum. Azalıyor. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.